Kadir amca.
Vay! Ne haber oğlum? Çok güzel görünüyorsun.
Kusura bakmayın, fırladı tutamadım.
Estağfurullah, ne demek, o benim arkadaşım. Hoş geldin. Ama bak benim düğünümde benden daha havalı olmak bilmiyorum yani. Ha?
Güzel gözüküyor.
Babam da gelecekmiş.
Gelecek tabii ki de.
Rahatsız etmeyelim biz sizi.
Estağfurullah, ne demek?
Nikahtan sonra da hemen gideriz. Umut üşüdü zaten.
Ay küçük kuzum hasta olmasın.
Şimdiden kutlarız. Pek yakışmışsınız birbirinize. Allah nazarlardan saklasın.
Çok sağ olun.
Amin, sağ olun.
İzninizle. Annem nerede?
Ayliz geleceğim dediyse gelir, merak etme.
Aramadı mı?
Yok Ayliz, bak Kadir için de endişelendin, ne oldu? Ha? Tamam, trafiğe takılmıştır, merak etme.
Kadir'ciğim, nikah memuru epeydir bekliyor.
Umut'cum, seninle sonra sohbet edelim, tamam mı? Benim şimdi Ayliz ablamla evlenmem lazım. Hadi şimdi git önlerden güzel bir yer kap. Haydi bakalım.
Bugün burada bu iki gencimizin hayatlarını birleştirmek için bir araya toplandık. Sayın şahitler ve davetliler huzurunda kendilerine soruyorum. Sayın Ayliz Göksu, Kadir Eren'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Kadir Eren Beyefendi, hiçbir etki altında kalmadan Ayliz Göksu'yu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Siz bana şunu söyleyin. Cemal Ayliz'in babası mı?
Evet. Cemal ikizlerimin babası. Ama ikisinden de haberi yok. Ne Ayliz'den ne de evlatlık verdiğim oğlumdan.
Kadir Bey, Ayliz Göksu'yu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Sonsuza kadar evet.
Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Ben de Beykoz Belediyesi'nin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun.
Memleketime çoktan bahar gelmişti. Başakları şimdiden göğe ermişti. Dağlarını gelincik basmıştır. Yer gök ve yürek çiçek açmıştır. Kirazlar olmadan tez vakitte asmanın sürgün veren dallarında, Nergis'in zerenin taç yapraklarında, seninle baharı kutlamaya geliyorum. Başımı omzuna yaslamaya, hayata yeniden başlamaya. Bağında bahçende pınarlarında içimi yıkamaya geliyorum. La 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 la. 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 La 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 la.